Geçirdim. Çok teşekkür ederim hepinize. Gelin bakalım aklınızdaki kişilere şöyle bir bakalım ne hissediyor, neler oluyor. Şöyle bir bakalım. Umarım sağlıklı ve güzel bir gün geçirirsiniz. Ve bereketli bir hafta olur. Kartımız attı, zarar vermemek. Hep böyle ilk atan kartları biliyorsunuz kendimize okuruz. Bu arada sesim için özür dilerim. Hava değişikliğinden oluyor galiba. Herkes şiddetten ürker, kimse acı çekmek istemez. Bütün kardeşlerinize kendinizi gördüğünüzde onlara nasıl zarar verebilirsiniz ki diyor. Şimdi demek ki kardeşlerinizle alakalı problemler olabilir. Veya sizinle alakalı kardeş gibi gördüğünüz, aile gibi gördüğünüz insanlarla alakalı artık kendinize zarar vermemek isteyebilirsiniz. Ama burada bir zarar vermemek, naiflik aslında kendi halinizde daha barışçıl, daha böyle içten bir enerjinin içindesiniz şu an. Ve buradaki durum gerçekten kendinizi bir anlayın diyor. Yani bazı olaylar sizin gördüğünüz gibi olmayabilir. Belki sorunları, sıkıntıları vardır bir kardeşleriniz veya işte hemcinsleriniz, yani yakın arkadaşlarınız ya da aileden birilerine birazcık böyle üstüne eğilin diyebiliyor size. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. Uzun zaman sonra geldim. Oh ne güzel. Hülya yazmış yine. Melikem hastasın. Hayır hayır, hasta değilim. Hava değişikliğinden oldu galiba. Gelin bakalım. Şimdi aklınızdaki kişilere şöyle bir bakalım. İzmir'den selamlar. İzmir'e de selamlar olsun. Evet, alçak gönüllülük, barış ve sakinlik. Oo, sizinkiler böyle sakinler ve alçak gönüllüler. Hani böyle bazen diyorum ya, kızlar dokunmayın, üstlerine gitmeyin. Çok egoistler, bu hafta kırarlar ya da ne bileyim bu hafta böyle işte gitseniz de çok da böyle bir ivme alamazsınız dediğim bir zamanlar oluyor ya. Şu an tam tersi. Alçak gönüllü ve daha barışçıl bir enerji içerisinde sakin, kendi halinde uyumlu, ılımlı bir enerjisi var şu an aklınızdaki kişilerin. Bir gelin bakalım, okuyalım. Dolu olanı boşaltmak ve boş olanı doldurmak doğanın kanunudur. Sahici alçak gönüllülük talihinizi açar. Demek ki artık eskiden böyle boş boş düşündüğü, hani böyle bazen boş boş böyle uzağa bakarız ya, enerjilerin içinde artık bakmış demiş ki ben ne yapıyorum? Yani ben artık daha sahici, daha gerçekçi bakmam gerekiyor ve daha alçak gönüllü olmam gerekiyor dediği bir enerji var burada.
Sakinlik kartımıza geldiğimiz zaman da her işinizi sakin bir şekilde halledin. Hayat kargaşasının ortasında sakin kalabilmek muazzam miktarda odaklanmış bir enerji gerektirir. Hayatında böyle agresif olduğu, agresif davrandığı bir enerji varsa burada da artık yavaş yavaş kendisi sakinlikle bir şeyleri artık hani kitabına göre, ama buradaki kitabına göre, punduna göre uydurma durumu değil. Hani artık olması gerekeni olması gerektiği gibi yapma enerjisine gelmiş. Çünkü artık huzur istiyorum, barış istiyorum dediği de bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde. Gelin bakalım size dair hislerinde, duygularında ne var diye hemen şöyle bir bakalım. Hoş geldiniz. Hemen şöyle aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Katina'dan da yardım alalım. Bu arada gerçekten özledim sizi. Masayı özlemişim. <laughs> Enteresan bir şekilde. Bu arzulama, tutku, Ariman geldi. Bakın deste sonunda bir tarafta güneş, bir tarafta Ariman var. Sizi böyle çok arzuladığı, konuşmak, görüşmek istediği bir enerji var. Yani duyguları, arzuları aktif şu an. Bir gelin bakalım. <clears throat> Hemen. Tabii ki Tagral. Şimdi burada iki tane gelmişti. Geçmişte gerçekten çok böyle narsist davrandığı, hatta böyle sizi yükseltip yükseltip birden böyle bir bıraktığı veya işte sizinle sürekli tartıştığı, fikir ayrılıklarına girdiğiniz, gittiğiniz bir enerji varmış. Çok böyle güç denemesi yapmış olabilir gerçekten üstünüzde ama artık bir bilgelik, bir hakikati görme enerjisi de gelmiş. Çünkü diyor ki vazgeçtik. Yani buradaki durumda şu an artık bu kavgalardan, görüşmelerden, işte konuşmalardan, o sıkıntılı süreçlerden artık bir uzaklaşmak istiyorum. Çünkü zaten hayatımda yeteri kadar can sıkıcı bir olay var diyor. Şimdi hayatındaki olan, yani sizin dışınızdaki olan durumlar her neyse şu an bakın andaki enerjide Diyor ki benim açık açık insanlarla konuşmam gerekiyor. Yani ben seninle de bir şekilde açık açık konuşmam gerekiyor. Etrafımdaki insanlarla da açık açık konuşmam gerekiyor. Çünkü burada süreci böyle çok yavaşlattı. Kendi mutluluğunu çok aşırı ertelediği, sizinle gerçekten durduk yere atıştığı, tartıştığı, böyle kırıcı olduğu, böyle belki bazılarınız da artık yok edici konuşmaların işte veya art niyet, kötü niyet içinde olduğu da bir enerji olabilir. Ama bu durum yüzünden de şu an kendini iyi hissetmediğini de söyleyebilirim. Yani diyor ki kendimi iyi hissetmiyorum ve bunun için en büyük sebep de sensin dediği de bir enerji var. Çünkü artık bir şeyler <clears throat> tehlikeye girmiş. Yani ve bu tehlikeye giren enerjilerin içerisinde şu an kendini çok kötü hissediyor. Yani diyor ki sen benden vazgeçtin ve her ne kadar biz seninle fikir ayrılıklarının içinde de olsam, biz seninle beraber atışma tartışma enerjisinin içinde de olsak veya bir kasırga da olsa hep bana orada bir kapı vardı veya orada hep sen bir telefonun ucundaydın dediği bir enerji var burada. Bir saniye, çok özür dilerim. Ama şu an bir vazgeçme enerjisi olduğu için artık alışkanlıkları, bağımlılıkları, inanın orada durmanız bile bir şekilde artık onun alışkanlığı, bağımlılığı olmuş olabilir. Çünkü şimdi ister istemez biz bir şeylere alıştığımızda sürekli aynı şeyler olsun isteriz ya. Yani şey gibi düşünün, kullanmadığınız bir elbise vardır. Kullanmıyorsunuzdur, giymiyorsunuzdur. Ama o böyle askıda duruyorsunuzdur. Yani onun askıda oluşunu seviyorsunuzdur. Hani atmaya kıyamazsınız veya işte ihtiyacı olan birine vermeye kıyamazsınız. Sadece onu askıda tutuyorsunuzdur o şekilde. Bu da maalesef bir süredir, hatta bazılarınız için uzun bir süredir bu şekilde davranmış. Yani bir askıya almış ve bu askıda işte ne gider ne kalır, nasıl olsa orada hep askıda bir şekilde olur diye düşünmüş. Ama diyor ki bir şeyler tehlikeye girdi. Hatta artık sinirlenmeye de başladım bu duruma diyor. Çünkü arada böyle bayağı bir fikir ayrılıklarınız, sorunlarınız, sıkıntılarınız da olabilir. Ben yavaşlattım durumu, kendi yavaşlattığım durum yüzünden oldu. Ben bir şeylerin farkındayım. Ama bu sefer de kendi kendine kafada kurmaya başlamış. Şimdi de kendi yaptığı şeylere kendisi hazmedemez bir enerjinin içine de girmiş. Yani diyor ki aslında ben yaptım, bir bilgelik geldi, bir aydınlanma geldi diyor. Yani size ne yaptıysa kendisi yaptığını biliyor.
Bunun için bir aydınlanmış ama olgun bir şekilde oturup düşündüğünde evet diyor, suç benim. Bu durumu bir kasırga haline, bir sorun sıkıntı haline ben getirdim veya onun canını ben sıktım veya onun canını ben yaktım. Ama yeri geldi ben kestirdim attım ama şimdi yoksun diyor. Yani artık vazgeçtin ya da artık vazgeçmek üzeresin ve bu alışılan durum, yani size olan alışkanlığı, size olan, az önce dedim ya gardıroptaki bir elbise gibi askıda öyle bırakmış her şeyi. Ama artık ben bu durumu istemiyorum. Yani senin işte bir şekilde seninle olan durumlarda her ne kadar yavaş da olsa, her ne kadar gecikmeli de olsa seninle olan durumlarda bir konuşmak, görüşmek. Çünkü ben seninle çok mutluyum dediği bir enerji var. Yani bakın bu mutluluktan da kaçmış olabilir. Yani kendi hayatında sorunlar, sıkıntılar, az önce dedim ya bazı kasırgalar var. Yani şu an hayatında gitmesi gerekenler veya karar vermesi gerekenler, emek verdiği yerlerden artık bir şekilde maddidir, manevidir. Bir şekilde sorunlar yaşamış. Ama diyor ki senin o tılsım kraliçesi halin, yani işte hiç kimseye belki baş eğmeyen, belki maddi manevi her şekilde kendi hayatını yöneten veya işte büyüten, besleyen, işte naif halin, ben seninle aslında çok mutluyum ve sen beni bir sunit yapıyorsun diyor. Yani sen benim fikirlerimi değiştiriyorsun. Sen benim işte bir şekilde etrafa karşı belki böyle eskiden bu tagral enerjisiyle, o bencil enerjilerle gerçekten sizi çok üzdüğü, kırdığı enerjilerde bu durumun içinden de çıkmak istiyor. Yani sen bana hayatımı değiştirme gücü veriyorsun. Veya işte sen bana alışkanlıklarımı bitirme gücü veriyorsun. Sen bu şekilde geldiğin zaman ben biliyorum ki biz seninle çok mutlu olacağız diyor. Yani artık hani çok iyi olmanız veya işte sürekli hayattan işte bir umut içerisinde olmanız. Bakın umut ve güzellikler görünüyor. İyimserlik ve umut seni etkisi altına almış diyor. Siz olduğunuzda gerçekten etrafında mesela normalde böyle çok depresif veya böyle çok kaostan beslenen, sürekli böyle çabuk sinirlenen, çok uyuyan veya işte çok eğlence hayatında olan, hani hepinizin ilişki dinamiği farklı. Hepinizin aklındaki kişiler farklı farklı karakterler, kişiler. Yani kendi durumunuza göre alın. Sen bana bütün bunların hepsini değiştirme gücü veriyorsun. Ve bu da beni ürkütüyor, korkutuyor, kendimi tehlikede hissettiriyor ve ben bu yüzden kendimi geriye çekiyorum dediği bir enerji var. Yani gerek tensel olarak, gerek duygusal olarak gerçekten sizinle beraber olduğunda ilişkiyi sahiplenmek istiyor, başarılı olmak istiyor, kendini göstermek istiyor. Ne bileyim, Bir şeyleri ispat etmek istiyor. Belki sizi birilerine bir şeylere göstermek istiyor veya bir ilan etme enerjisinin içine geliyor. Sen beni değiştiriyorsun, dengemi bozuyorsun. Bu yüzden de kendimi geriye çekiyorum, güçlüymüş gibi duruyorum. Çünkü burada bir büyücü var. Yani bu potansiyelini ortaya çıkartıyorsunuz. Ve bu yüzden de yavaşlatıyor. Akışı yavaşlatmaya çalışıyor ya da sizinle fazla konuşmamaya çalışıyordur. Fazla görüşmemeye, buluşmamaya çalışıyordur veya bir sosyal medya üzerinden görüşüyorsanız aranızda bir şehir mesafesi, ülke mesafesi varsa hani hemen yüz yüze gelme ihtimaliniz yoksa bir şekilde artık hani görüntülü göreyim ya da işte ne bileyim seninle işte biraz vakit geçireyim enerjisinden kendini geriye çekiyor, bilerek yavaşlatıyor ki o anki o duygu yoğunluğu biraz gitsin, yine geri tekrar az da olsa biraz cesarete gelsin, kendini işte bir şekilde kontrolü ele alsın diye de düşünüyor. Çünkü ne kadar çok sizi görür ya da ne kadar çok sizin etkiniz altına girerse bütün hayatımı değiştirecek duruma geliyorum. Çünkü burada Sunit geldi. Yani burada araba kartıyla beraber bir şeylerin içinden çıkmak, kararsızlıkları bırakmak, artık bir ilerlemek, artık bir yol almak enerjisine geliyorum. Bu yüzden de kaçıyorum dedi sizinkiler. Yani bazı şeyleri bile bile yapıyor olabilirler. Peki. Ne yapacaksın böyle? Bir şey söyle yani. Bağışlamak. Kırıldığınızı, üzüldüğünüzü çok iyi biliyor bakın. Gerçekten çok iyi biliyor. Yani o yüzden de kontrol hemen ele bırakmak istemiyorum. Vazgeçmeni de istemiyorum. Bakın çünkü bir yüzleşme olursa çok sıradan olacak her şey. Yani artık bir bırakacaksınız. Bakar mısınız? Çok özledim diyor. Neydi? Hisleri ne, duyguları neydi? Sorumuz. Özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Vazgeçtin. Vazgeçmeni istemiyorum. Özlüyorum, hasret çekiyorum. Bakın bazıları yol gözlüyor. Yol gözlüyorum burada artık ama kontrol etmek zorundayım diyor. Yani burada hem bu kadar sizden etkilenirken hem bu kadar sizinle bir şekilde olurken ama zaman kartıyla ben sürekli zamana bırakıyorum. Ama ben zamana bıraktıkça da tamam biraz olgunlaşmış. Gerçekten sizinkiler olgunlaşmaya başlamış. Ama olgun bir şekilde benim artık karar vermemi bekliyorsun. Bunun da farkındayım diyor. Bazılarının yüzü olmayabilir. Size bir şey söylemiş olabilir. Size bir şey yapmış olabilir. Ya burada işte bir güç gösterisi yapmış. Dediğim gibi çok bencil davranmış. Tagral gerçekten çok bencildir. Dağlara taşlara. Hani böyle oturur.
Şeyler vardır ya, hani sosyal medya üzerinden sadece storylere bakar veya gelir beğenir, görmezden gelir, sonra bir daha gelir gibi. Birden köpürtüp köpürtüp birden bırakır. Ama bakın burada bağışlanacak da bir şeyler yapmış. Çünkü neden? Arkanızı dönmüşsünüz. Bakın başınız öne eğik. Arka tarafta da bir silüet var. Bağışla beni, affet dediği bir enerji içerisinde ama bunu da göstermek istemiyor. Şimdi bazılarınızın evli olabilirsiniz. Evliliğinizde bir sıkıntı, bir kasırga olmuş olabilir. Yani veya ailenizle alakalı bir sorun, sıkıntı, bir kasırga ya da böyle can sıkıcı olanlar, olaylar olmuş olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatında üçüncü bir kişi, bir partneri veya bir ailevi durumu olabilir. Bu durumların içinden de çıkmak istiyorum artık. Yüz yüze bir şekilde seninle bir konuşup bir yüzleşme de olsun istiyorum açıkçası diyor. Çünkü kontrolü elden bırakmamaya çalıştıkça iyice kontrol enerjisi onu ele geçiriyor. Olmaması gereken şeyleri yapıyor, yapmaması gereken şeyleri yapıyor. Belki yapmaması gereken, söylememesi gereken şeyleri söylüyor veya hiçbir şekilde iletişim kurmuyor. O yüzden o kontrollü duracağım enerjisi, yavaş olacağım enerjisi hem size hem ona zarar veriyor gibi de görünüyor. Peki bunun için bir şeyler yapacak mısın? Bunun için bir şeyler yapacak mısın şu an? Bunlar ne hissettikleri, ne olabileceği durumlar. Yani ne olacak? Size karşı bir adım atacak mı? Bir defa benim yüzümden diyor. Ben belirsiz bırakıyorum, ben sorun sıkıntı çıkartıyorum. Bakın bunu o kadar iyi biliyor ki. Benim yüzümden. Benim bu iki yüzlü oluşum, rahat keyfime düşkün oluşum, işte bir sorumluluk almayışım yüzünden diyor. Ama çok özledim dedi. Bakın gerçekten İmparator kartımız da geldi buraya. Bakar mısınız? Sizi özlüyor, geçmişi özlüyor. Bakın hasret kartının altına geldi. Bazılarınız çok uzun zamandır bir arada olmuş olabilirsiniz. Bazılarınızın ilişkisi çok uzun zamandır, yıllardır olmuş olabilir. Akrabalık dereceniz olabilir, çocukluk arkadaşı olabilirsiniz, ilk aşkınız olabilir. Okuldan, üniversiteden, işten arkadaşınız olabilir. Ama buradaki enerjiye baktığım zaman çok özlüyorum, yüz yüze gelmek istiyorum ve sana olan duygularım çok yüksek dedi. Ve gerçekten artık yine bir göstermek, yani kendini size bir şekilde artık affettirecek bir şeyler de yapacak. Bunu kalkıp bir sihirli değnek dokunmuş gibi beklemeyin. Yine eskisi gibi, yani küçük küçük adımlar.
Ama telafi edecek adımlar. Yani eskiden dedim ya güç gösterisi yapıyordur veya sizi üzecek, kıracak bir şeyler yapıyordur. Şimdi böyle daha toparlayıcı, daha dengede, daha gönül alıcı, daha böyle hani sizi tatmin edici. Çünkü bakın burada bir kupa dokuzlusu da var. Yani sizi tatmin edecek güzel kelimeler, sözler. Ne bileyim işte küçük, naif, sizi yükseltecek bir şeyler veya işte küçük küçük hediyeler veya geçmişle alakalı size söylenecek güzel şeyler de yapmak istiyorum. İmparator gibi yönetmek istiyorum. Bakın, imparator gibi yönetmek istiyorum. Ama böyle çaktırmadan, hani aslında evet bir tilki kartı gelmedi ama buradaki o tilki kartı gelmese de hani bir çaktırmadan, yani hani ben birden de değiştim, bak sen beni değiştiriyorsun, ben de bunu kabul ediyorum. Enerjisini size göstermeden, çaktırmadan, çaktırmadan. Ay çok güzel, çok hoşuma gitti. Böyle şey bir enerji geldi bana. Hani rahat, hafif, ferah. Oo, bakın bu kartımız orada kalmış. Bunu da şimdi bir yorumlayalım yanına. Hani çok ferah bir enerji geldi. Hani böyle eskiden böyle kasvetli bir halleri vardı ya. Şu an o kasvetli halleri böyle daha ferah nefes alır bir enerjide çok kıskanıyorlar. Çok kıskanıyorlar, karar vermek istiyorlar. Daha da diyecek bir şeyim yok benim. Daha ben ne diyeyim? Daha bu kadın ne söylesin? Bakar mısınız? Aşıklar kartı, kupa altılısı ve kupa ikilisi. Hani aşka düşmüş, paranoyak olmuş sizinkiler. Yani bakın başka bir şey demek istemiyorum. Gerçekten bazı şeylerin artık zamanı geliyor. Artık portal kapılar açıldı. Bakar mısınız şuna? Yani ikilemdeyim, ikilemdeyim, duymadım, görmedim, bilmedim, duymuyorum. Aslında hiç öyle değil. Yani bayağı bildiğiniz artık bir karar vermek zorunda kalacak. Ve buradaki bu karar verme enerjisiyle beraber de zaten olan şey şu. Yani artık sizi şu an çok fazla stalkladığı, işte görüyorsunuzdur, görmüyorsunuzdur. Ama net olarak söyleyebilirim. Evet stalkluyor mu diye soranlara kesinlikle sizi çaktırmadan görüyor, görmeye çalışıyor veya bir yerlerden haberinizi almaya çalışıyor diyebilirim. Peki bu üçüncü durumlar nedir? O can yakıcı durumlar, yani arkasını döndüğü can yakıcı durumlarda da artık elimi kolumu bağlıyor dediği enerjilerde de bu yüzden bir görüşemiyorsanız artık burada da bir değnek kralı enerjisine gelecek. Çok mızmızlanmış. O kadar mızmızlanmış ki olur mu olmaz mı, gelir mi gelmez mi? Yani gerçekten sizi delirtmiş enerjisine de gelmiş olabilir yani.
Gelin bakalım. Ama bu üçlü durumların içerisinde bu elini kolunu bağlayan durum her neyse, buradaki engeller her neyse kesinlikle çok yakın bir zaman içerisinde birli bir zamana dikkat edin. Bugünden itibaren, yani bugün bile olabilir. Birden böyle bir işte gelebilir, birden işte ne yapıyorsun diye böyle paldır küldür bir şeyler olabilir. Bugün olmaz, bir gün sonra olur. Ayın 1'i, 11'i, 21'i olur. Onlu günler olur. Ama şu mızmızlık enerjisi bitecek. Şuradan bir rumi çekmek istiyorum şuraya. Artık aranızda şimdi şöyle bir durum var. Şimdi değnek beşlisi evet fikir ayrılıklarıdır. Bazen işte kıran kırana bir konuşmadır, kıran kırana bir görüşmedir aşkta. Hani ama değnek kartları bir taraftan da şeydir ya, hani arzudur, tutkudur, haberleşmedir, konuşmadır. Ama işte bunu beraber mesela bir şeyler yaparken çok keyif alırsınız. Ama karşı karşıya geldiğinizde de çok canınızı acıtır. Şimdi bir şeyler yaptığınızda bu kadar keyif alırken karşı karşıya geldiğinizde artık gerçekten bir kıran kırana giriyorsanız burada da artık bir şeylerin bitmesi gerektiğini düşünüyor aklınızdaki kişiler. Peki ne olacak bu durum? Bir tane Rumi çekelim. Adalet olacak. Vallahi şu an adalet ne, bakın net söylüyorum. Ama görüyoruzdur bazılarımız. Ama duyuyoruzdur. Ama hiçbir haberimiz yoktur. Adalet gerçekleşiyor. Allah bu kefeleri dengeledi ki sonsuza kadar adalet bizimle olsun. Eğer ki hayatında da sorunlar, sıkıntılar varsa burada da artık onu tehlikeye götüren, onu kuşkuya götüren, onu böyle işte huysuzlaştıran, onu bir şekilde sıkıntının içinde alan bir şeyler varsa orada da bir adalet tecelli edecek. Orada da güzel haberler gelecek. Yani gerçekten bakın burada ikinci büyücü kartımız geldi. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir diyor. Demek ki o bilgi artık aklınızdaki kişilere gelecek. Yani artık adalet tecelli eder ve ondan sonra olacak olan her ne varsa olur. Ay ve güneş gibi uçarım, gök perdeleri yırtarım diye de gerçekten burada bir zaferle de hızla gelecek olan size de haberlerde görünüyor zaten. Ama üçüncü durumlar, üçüncü kişiler, engeller, sorunlar, sıkıntılar neyse onun elini kolunu bağlayan orada da bir değnek kralı enerjisiyle. Valla sizinkiler apar topar koşa koşa geliyorlar. Yani evet hala sorunlu sıkıntılılar. Ama ben kararımı da verdim artık diyor, yani netleşiyor. Bir gelin bakalım. Ya bir defa hep böyle bir sorun bende, sorun bende, işte sorun sende değil bende dediği bir enerji varmış. Ama buradaki artık o sorun bende enerjisi, bakın bu hep, hep söylerim. Bir kader çarkı enerjisidir aslında buradaki durum. Ve bir kargaşadır yani. Artık bu durumdan da bir uzaklaşacak çok şükür. Aha yine ben geldim. <laughs> Sen benim her şeyimsin, sana kurban olurum diyor. Bana olan ilgin, sevgin, şefkatin. Bakın belki de hayatındaki olan partneri olan birileri varsa bazılarınızın, hepinizin gidecek değildir elbette ama en azından birçoğunuzun artık kadersel olarak da artık tamam biz sorunluyuz olmuyor deyip bir şekilde gidilecek. Çünkü seni asla bırakmayacağım ve senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim diyen bir aklınızdaki kişi de görünüyor şu an. Biraz böyle evet hayattan korktuğu enerjiler de var ama küçük küçük adımlar, küçük küçük işte size kendini gösterme enerjisi dediğim gibi olacak. Peki buradaki ikilem? Yok, buradaki ikilem de gideyim mi gitmeyeyim mi enerjisi gelecek. Elif arzularını kutsar ve yerine getirir dedi. Ve buradaki enerji de artık bir değnek şövalyesiyle koştura koştura gelecek. Bugün hep böyle değnekler geldi. Demek ki çok hızlı bir şeyler olacak. Yani lütfen güzel şeyler düşünün. Ne kadar olumsuz düşünürseniz o kadar olumsuzluk gelir. Ne kadar böyle kendinizi yükselten, kendinizi iyi hissettiren şeyler olursa da enerjiler akışa geçer. Burada kalkıp da hani tabii ki bitmiş gitmiş bir enerji de olabilir. Yani bazılarınız bunu bile bile dinliyor da olabilirsiniz. Ama lütfen enerjinizi çok fazla düşürmeyin. Enerjiniz düştüğünde enerji karşıya tıkalı gittiği için bir türlü o enerji açılmıyor ve bu tıkanan enerji açılmadıkça da hareket maalesef olmuyor. Artık bu hareket enerjisinin içinden de bir çıkın dedi. Sadece şurası bir kafama takıldı. Hem stalkluyorsun hem de ne istiyorsun bizden? Birlik. Ben seninle bir araya gelmek istiyorum diyor. Her şeyi birleştirin. Bütün enerjilerinizi aynı yöne doğru gittiğinde harika şeyler olacak. Başkalarını birleştirdiğinizde başarı kaçınılmazdır. Bu yolda uyumla çalıştığınızda her şey zenginleşecek. Bugüne kadar sürekli böyle size böyle düşman gibi, yani düşman demeyeyim de ya da böyle ne bileyim sürekli böyle size erteleyen, işte bazılarınız için söylüyorum, sizi aşağılayan veya işte sizi görmezden gelen ya da bir şekilde hani sizi hep bir şekilde yok gören diyeyim artık. Enerjilerin içinden artık bir birlik duygusuna da gelmiş. Onu da söylüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar olsun. Gitmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak isterseniz videonun altına telefon numaramı yazacağım şimdi. Artı Instagram'dan da yine takip edebilirsiniz. Melike'nin Tarot Bahçesi adıyla. Oradan da DM'den de gelirseniz bizlere ulaşmış olursunuz. Lütfen likelayalım, yorum yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.